Ankara, bir başkentin ağırbaşlılığını yaşadığı kadar sosyal, kültürel ve ticari anlamda da gelişmesini sürdüren dinamik bir şehir. Şehrin batıya dönük yüzü Eskişehir yolu aksı üzerinden büyüyor. Burası, uydu kentleri, kamu kuruluşları, parti merkezleri, bankaları, üniversiteleri, hastaneleri, alışveriş merkezleriyle metropolün en düzenli gelişen kısmı. Eskişehir yolunun en gözde bölgesinde ise size her detayıyla huzuru ve konforu hissettirecek yepyeni bir yaşam kültürü yükseliyor. Mahall Ankara. Amerika, Avrupa, Orta Doğu ve Asya'da göz kamaştıran projeler tasarlayan, dünyaca ünlü mimarlık stüdyosu RMJM imzasıyla hayatın dört ana unsuru: ofis, konut, otel, alışveriş aynı yaşam alanında sizin için bir araya geliyor. Şimdi iş dünyasının seçkin isimleri Ankara'nın çekim merkezi olan bir lokasyonda buluşuyor. Mahall Ankara size yeni olanakların ve başarılı bir iş yaşantısının kapılarını açıyor. 80 metrekareden 731 metrekareye kadar farklı metraj seçenekleriyle ofisler, öncelikle kaçırılmayacak yatırım fırsatları vaat ediyor. Güvenli, konforlu ve estetik bir yaşam isteyen sizler için Mahall Ankara değişik seçenekler sunuyor. Bir evin tüm huzurunu yaşatacak 1+1'den 4,5+1'e kadar farklı gereksinimlerinize seslenen alan alternatifleri burada sizi bekliyor. Sadece sizin için tasarlanmış yaşam alanları, sevdiklerinizle birlikte yaşayacağınız büyük mutlulukları müjdeliyor. Özellikle sosyal alanları, evi ve iş yerinin birbirine yakın olmasını isteyenler için benzersiz ayrıcalıkları hayata geçiriyor. Mahall Ankara'daki yaşam ve iş alanları aynı komplekste yer alan bir Business Prestige Otel'in sinerjisinden de faydalanacak. Burası konuklarınızın hemen yanı başınızda olduğunu bilmenin rahatlığını yaşatacağı gibi özel günlerdeki buluşmalarınıza da ev sahipliği yapacak. Mahall Ankara aynı zamanda kendinizi hayatın tatlı heyecanlarına kaptırabileceğiniz bir alışveriş, rekreasyon ve lifestyle merkezi.
Birinci sınıf markalar, restoran zincirleri ve gündelik ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız mağazalar, dilerseniz sizi buradan hiç ayrılmadan yaşatacak çeşitliliğe sahip olacak. Mahall meydanı çevreleyen rekreasyon alanları ise size gün içinde küçük molalar verme olanağı tanıyacak. Türkerler ve TOKİ güvencesi, Ankara'nın en kararlı biçimde gelişen arterinin en avantajlı konumunda bulunması, yaşamın dört elementini buluşturacak olması, ince beğenilere seslenen tarzı, Mahall Ankara'yı değeri giderek artacak bir yatırım olarak öne çıkarıyor. Gelin, siz de bu ayrıcalıklı yaşam alanında bir an önce yerinizi alın.